Tekrar biz Oslo'ya döneceğiz. Oslo'ya indik havaalanına ama Oslo'da hiç gezemedik. Direkt arabayı alıp bastık. Hanımefendi şu anda Golf yerine BMW X7'de seyahat ediyoruz. Aç anasını satayım ya. Nasıl?
Güya adamların benzini bol.
Abi sağa kaç ya.
Ya ben tam hayır görüyorum ben.
Bana mı öyle geliyor? Bende mi astigmat var ya?
İşin esprisi tabii ya. Abi görüntüye bakar mısın? Şuradan bile güzel gözüküyor. Ay vay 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 vay. Trambolin var, atlamak istiyorsanız aşağıda.
Ama evlerin kendi
Daha Stavanger'e 4 saat daha yolumuz var.
Şey çekmenin de alemi yok yani.
Zerurluk. Adamların köylerine bak. Açtım ben pencereyi. Biraz aç. Mardin, Midyat. Ya gittiğimizde de hava çok güzeldi.
Gittim gittim, ben de Midyat'a gittim. Vay arkadaş, bu ne ya?
Vay arkadaş, çekeyim mi? Yer varsa.
Yok ya, vakit kaybı, boş ver.
Kayalar gelmiş zamanında buralara.
Şuraya bak, şuraya, görüntüye bak.
Çok güzel ülke maşallah. Yani şimdi eğri eğri doğruya doğru abi.
O zaman öğrenmek daha mı kolay olur?
Ve Türkçe gibi eklemeli falan filan bir dil ama bilmiyorum, zor diyorlar.
Kanser yapma ihtimali varmış. Bak bak ihtimali varmış.
Hayda.
Aradan 5 sene mi?
Şu an saat 10 ve bakın hala güneş batmadı.
22 desek
Akşam 10, akşam 10. Stavanger'a geçmek için gördüğünüz gibi şu feribota bineceğiz. 22.30'da kalkıyor. Az önce kalkan feribotu kaçırdık. Vallahi bugün çok meşakkatli geçti ve problemli geçti. Daha sonra anlatacağım inşallah. Fazla şey yapma da bu öne denize dalmayalım anasını satayım. Evet. Şu karşıya ulaşacağız. Ne kadar zaman alacak bilmiyorum.
Şu tarafa baksana.
Geminin içinden manzaralar. Feribotumuz bu. Maket. Sorry. Kantin ya da kafe, neyse artık.
Herhangi bir bilet almıyoruz. Kiraladığımız araçta. Siz ne diyorsunuz? Arabam olmadığı için bilmiyorum da. Bilet okuma sistemi var. Boğaz Köprüsü'nden geçerken oluyor ya. O sistem işte. O güneş batışı harika. Şu an saat 22.36. Üst kata çıktım. Muhteşem. Günaydın. Bugün 22 Haziran 2024. Günleri şaşırdığım için bilemiyorum ne günlerden. Şimdi dün gece geç vakitte Stavanger otelimize geldik. Meşakkatli bir yolculuktan sonra GPS'in azizliğine uğradık yolda. Fazladan yol geldik. Bir takım da başka şeyler de geldi başımıza, neyse. Şimdi otelimizden çıktık sabahleyin. Nereye gidiyoruz? Preikestolen kayalığına tırmanacağız kısmetse. Bu da güzel bir ve yorucu bir yolculuk olacak. Denizin altından Stavanger merkezden bu kayalığa gidiş esnasında 13 kilometrelik denizin altından tünelle geçtik ve şu anda yüzeye çıktık. Hava yağmurlu, biraz çisiyor. Etraf bol yeşillikli. Bakalım, umarım güzel bir tırmanış olur. Tırmanışta görüşmek üzere. Evet, bu kayalığın olmuş olduğu şehre vardık şu anda.
Tabi denizi göreceğiz ya.
Arkadaşlar nerede?
Her taraf yeşillik.
Ne gelmiş? Nuruna, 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 nuruna.
İşte burası abi, kamp alanı burası aşağısı. Şimdi araçları buraya bıraktık. Şimdi bu noktadan 4.2 kilometrelik bir yürüyüş yolumuz var.
Buradan geldik. Buradan bariyerlerden geçtik. Herhalde büyük ihtimalle kendisi hesaplıyor çıkışta saatini vesairesini artık. He, buradan gidiliyormuş. 4 kilometre buradan gidiyoruz. Şimdi evet. Bir başka bir yol var. Orası daha kısa. Biz esas olan yere gidiyoruz. Haydi bakalım, hayırlı işler Necati. Tahminimden zorlayıcı çıktı. Şimdi merdivenlere çıkacağız. Esas en zorlayıcı yer burası. Merdiven adımları da yüksek. Dizimizde de menisküs var. Ne yapacağız bilmiyorum. Öyle bir yoldan çıkıyoruz hala. Dik bir yokuş var. Yukarıda düzlüğe çıkıyoruz ama. Parktan çıkalı 600 metre olmuş. Ama iflahımız kesildi. Allah'tan düz yola gidiyoruz. Yalnız yerler kaymaya çok müsait. Her an düşebilirsiniz. İnişe geçtik. Tekrar yokuş yukarı başladı. Sis de çöktü. Grup arkadan geliyor yavaş yavaş. Evet, düzlükten sonra tekrar bir yokuş daha. Sise gömülmek üzereyiz. Daha 1100 metre.
这样才会把那个墙化开啊，因为有床。
Şu anda You Are Her denen yerdeyiz. Buraya Preikestolen'e bayağı vardı. Elimde çanta da var. Su, yemek. Sırtımda drone. En arkada ben kaldım. Her neyse, gelmişler burada dinleniyorlar. 2,5 kilometremiz kaldı. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Düz bir yol var. İnşallah. Ama göz gözü görmüyor.
Yine en arkada benim. Görülüyor mu bilmiyorum ama aşırı bir sis var. Neyse ki şu anda bir tahtayla döşenmiş ev yapımı bir yoldan ilerliyoruz.
你下次。
İşte bu yukarı doğru tırmanacağız. Şuraya bakar mısınız? Burayı tırmanacağız daha. 2 kilometre daha yolumuz var. 1950 metre kaldı. Pardon. 2050 mi? 1950 herhalde.
That was like a diving board.
Salyangozu görüyor musunuz? Değişik bir salyangoz ya.
We're not halfway.
Şimdi bir düzlüğe çıktık ama birazdan da sis bastıracak. Bu tarafa doğru geliyor.
Biz herhalde gece ineceğiz buradan aşağı, ben öyle.
Yine bir iniş daha var. Sakıncalı bir iniş. Ay. Ay.
Tırmandık işte.
Arkadaş, millet zor çıkıyor, bir de köpeklerle çıkmışlar. Otelden saat 10'da çıktık. Yaklaşık 14-15 kilometre aşağı otoparka geldik. Saat olmuş 1.30. Ve hala daha 1 kilometre daha yol var. Bu yoldan indik. Bu yoldan devam edeceğiz. Vallahi bittik. Herhalde akşam saat gece 12'de otelimize ulaşacağız. 5 saatlik yolculuğumuz var. Buradan döndükten sonra inşallah. Son 600 metre.
Şu an uçurumun ucundayım. Ve şu anda çok tehlikeli bir kenardan geçeceğiz. Aşağısı felaket. Daha 150 metre daha var.
No nie, telefon się zresetował, co ja ci poradzę? Też potem ci telefon wyłączy, nic na to nie poradzę.
A nie mogłeś go wcześniej przygotować?
No mówię, żebyś poczekała sekundę, już, bo.
Nie mogłeś go wcześniej.
Evet, nihayet yaklaşık 11'de çıktığımız yolda saat 3.30'da gelebildik. Çıkabildik. Vallahi insanın başı dönüyor ya. Öyle bir şey yok.
Cuando subes ya es otra cosa. Y luego hay unas vistas bonitas y luego tienes tiempo, te quieres subir ahí arriba, también
Norveç'in güneyinde Vennesla şehrinde Hagen
Çıkayım mı?
villasında konakladık. Burada 9 kişi birden konakladık. Bir sürü oda vardı. Ama internetimiz ücretsiz olmasına rağmen internetimiz çalışmadı. Ondan sonra banyo burası. Ondan sonra mutfağımız burası. Burası oturma alanı. Yukarı da çıkılıyor. Yukarıda esas odalar var. Şimdi orası rahatsız etmeyelim insanları. Bu şekilde kaldığımız yer. Villamızın dışarıdan görüntüsü de bu şekilde.
Bu benim ha. Tamam abi.
Hepsi arabada.